Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi futbol oynayacağız. Bunu YouTube'a yayınlamayı düşünüyorum ve golümüzü attık. Aldık. Mbappe kostümü vardı. Pat. Tek vuruş. Tek vuruş hepsini attık arkadaşlar. Bayağı bir var. Bu sefer gerçek maç Mbappe pas. Mbappe. Mbappe'ye pas atalım. Mbappe. Mbappe. Vuruş Mbappe. Mbappe. Mbappe attık. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Evet. Şunu at. Mbappe. Karşılığında yine bir vuruş. Gol! Süper bir gol attık. Dans ettiğimiz yerlerde gıcık oldu. Hoppala. Attık attık, hadi hadi kaçırma topu. Hadi. Evet, al bakalım. Süper bir gol. Süper bir gol olacaktı. Güzel. Mbappe. Kafa vuruşu ve gol. Mbappe kafa vuruşu ve gol. Mbappe. Mbappe atacağız. Ah kaçırdık. Al bakayım. Hadi al, tutarsın.
Anneanneciğim. Şey rica
Evet. Attık. Attık abi. Attık. Evet. 2 saniye beklettim sizi. Gol diyecektim, değil. Hadi bakalım. Golü mü atacağım diyecektim. Hayır hayır. Tutuyorsun da bari güzel bir yere at. Mbappe. Dur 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 dur. Mbappe var mı lan? Of! Kaçırdık lan.
Bu zor bir maç olacak. Bu maç zor diyeceğim. Oo, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe var. Mbappe var. Ve gol! Mbappe ile attık. Arkadaşlar bunu yapacağım. Bunlar kolay diyecektim. Yapamadım. Bu arada gözüm çok acıyor. Ben de ne olduğunu anlamadım. Bir geçmiş olsun alırım. Bir geçmiş olsun, çok görmeyin. Bir gün savaş, bir gün. Bir mahalle, bir gün savaş, bir gün suçlu. Mbappe ile devam ediyoruz. Mbappe ve gol! Süper bir gol. Ve bismillah. Nasıl geçeceğiz ulan? Bu en zor.
Ali'ye babası yemek söyledi mi? Ha, özür dilerim.
Hadi. Yeah. Yukarıdan attık Mbappe ile. Ben oradan geçer mi? Oradan geçer mi lan? Ne yazacağım lan şimdi? Abi burası ne zor bir bölüm. Uy, mükemmel bir gol. Süper bir gol. Yine ödül karpuz olamaz. Of. Dokun. Hep arkadaşlar ben hep aynı yerlere dokunuyorum. Hadi ve gol! Yeah arkadaşlar. Çok iyi. Mbappe alırsın. Alırsın. Lan kaydırdın am. Foul yapıyor. Hadi. Sadece Mbappe varsın. Hadi. Hadi.
Mbappe gibi bir. Hadi lan oğlum, tuttun la. Hadi. Of of, kocaman attık la. Hadi lan, hadi hadi hadi. Oy. Attık. Attık abi. Hadi ve hayır. Hadi koş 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 koş. Koş. Mbappe alırsın. Ve mükemmel bir gol. Mbappe. Mbappe'nin kafasına. Mbappe. Sırt vuruş Mbappe. Mbappe sırt vuruş, sırt vuruş. Mbappe sırt vuruş, sırt vuruş. Sırt vuruş olsun. Vuruş. Lan vuruş. Sırt vuruş. Sırt vuruş geldi. Hadi sırt vuruş. Sırt vuruş alırım. Sırt vuruş. Gelmez ki sırt vuruş değil. Lan attın yeri. Ben onun attın. Bu kadar atabildim arkadaşlar. Size en fazla emeğim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu maçı da yapıp bitireceğim ya. Bitireceğim bu maçı da yapıp. Kaç gidiyoruz. Bu maçı da yapıp bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.